Değerli dostlar, merhaba. İş arkadaşımın aldığı Poco F5 Pro telefonu kutu açılışını yapıyoruz. Gördüğünüz üzere ilk defa biz açıyoruz kutusunu. Mi'nin logosu. Kayar bir kutu yapısı var. Açtık. Çift KDV. 67 watt şarj cihazımız. Normal Type A girişli, içi kırmızı. Yine uygun kablolarımız, kablomuz. Telefonumuzun kendisi. Kutusunu da yan tarafa alalım. Ve burada beklediğimiz üzere <clears throat> okumadığımız belgelerimiz ve şeffaf bir kılıfımız var. Kılıfımız yumuşak, esneyebiliyor. Evet, yan yükseltileri var. Ekranımızı koruyacaktır. Kılıfımız da böyle oldu. Evet. Numaralarını gizleyelim. Evet. Hemen teknik değerlerine bakalım. Mayıs 9'da duyurulmuş 2023. 204 gram ağırlığı var telefonumuzun. IP53 sertifikası var. Yani sıçramalara karşı dayanıklı. 1400 nit'te en yüksek ulaşabildiği anlık değerini göstermiş. 6.67 inç ekranımız ve 2K 1440'a 3200 ekranımız Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Telefonumuz Android 13'te geliyor. MIUI 14 Poco için olan sürümü var üstünde ve Snapdragon'un geçen seneki amiral gemi işlemcisi 8 Plus Gen 1 işlemciyle geliyor. Adreno 730 grafik kartımız var. Bir taraftan da açalım. Hatta açılırken şöyle, pardon. 256 GB UFS 3.1 hafıza var telefonumuzun içerisinde. SD kart girişimiz yok. 12 GB RAM ile geliyor. 64 megapikselde 1.8 diyafram açıklığına sahip kameramız var. Diğer kameralar Xiaomi'nin diğer telefonlarında gördüğümüz giriş seviyesi kameralar. 8K video kaydımız var fakat tabii bunu hiçbirimiz kullanmayacağız. 4K 30 ve 60 FPS, 1080p'de de 240 FPS video kaydı imkanımız var. Optik imaj sabitleyici görünmüyor. Var, özür diliyorum. Optik imaj sabitleyici de var ve şeyde de video kaydında da ACE, aynı zamanda elektronik imaj sabitleyicimiz de var. 16 megapiksel ön kameramız. Tabi diğer Çinli üreticilerin çoğunda da gördüğümüz gibi ön kamera sadece Full HD kayıt yapıyor ama en azından 60 FPS'si var. 3.5 mm ses girişimiz yok. Telefonumuz hazırlanırken biz de kenarlarına, köşelerine bakalım. Altında Type-C, hemen yanında sim kart tepsimiz var. Mikrofonumuz var. Burada hoparlörümüz. Çevirelim. Yan tarafta ses açma ve kapama tuşumuz. Aynı zamanda telefonu açma kapama tuşumuz var. Üstünde ise hoparlörümüz üstünde oyuncu telefonu. Yine bir mikrofonumuz var. Şöyle kapatalım. Evet. Kamera dizilimimiz de gayet şık. Üstünde optik imaj sabitleyicimiz var. Elde tutması gayet kolay. Kibar bir telefon. Kaydı yaptığımız telefon S22 Ultra, onun yanında bayağı küçük, hatta ince kalan bir telefon. Ele rahat oturuyor. Tek elle kullanması da rahat.